Olmaması lazım yani. Gerçekten. Şimdi düşünün. Ee, <clears throat> yani genç kardeşlerimiz var. Ne bileyim Fortnite oynuyorlar, onu oynuyorlar, bunu oynuyorlar, tamam mı? Oradan çıkıyorlar, tamam mı? Yayın izlerken. Yani yayını izlerken düşünün. Ya Fortnite izliyor. Fortnite'tan ne bileyim çıkıyor, tamam mı? Etrafa bakayım diyor. Bakarken bunu görüyor. Çocuğun yaşı on iki on üç. Ama anne babası onu Fortnite izliyor diye yani Twitch'in önüne koyuyor veya bilgisayarın önüne koyuyor. Ya ben böyle bir şey görsem çok kızarım. Yani kalkıp bazıları şey diyebilir. Ee, sen de çocuğuna bak kardeşim. Ya tamam da kardeşim. Çocuğa bakmak yedi yirmi dört kamerayla izlemek değil. Burada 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 geldi.
Hadi be. Çok kalabalıklar ya. Çok kalabalıklar abi. Çok çok çok. Üç kişiler herhalde. Üç veya dört.
This bitch is down.
Zırh iyi.
Oğlum kaç kişi vardı burada? Nereye gitti bunlar ya?
Bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Burada biraz çatıştılar. Acaba loot alıp çıktı mı herifler? Adamın tek olma ihtimali mi? Abi karşıda en az üç kişi vardı. Direkt topukladı bunlar. Orada bir çatıştılar zaten bunlar. Bir şeyler oldu orada. Bence snipe'lamaya çalışıyor olabilirler beni. Karşıdan. Öndeki çukurda olabilirler. Olabilirler. Hı hı. O yüzden dikkatli oynayacağız.
Birini çok fena yok ettim ben ama. O ikincisi olmasaydı bu ölmüştü zaten. Bence sağımdan da ses geliyor ya. Ve ben size söyleyeyim. Ee, bana sıkan buydu. Bunun arkadaşları bunu bırakıp gitmiş. Ben diyeyim size bak. Bunun arkadaşları bunu bırakıp gitmiş. Bana sıkan buydu. P doksanla sıktı bana. Hani uzaktan ben birisini indirirken bana birisi sıktı ya, kaçtım hemen. Veya ilk buraya girdim. Hani duvardan geçtim. Gene bu sıktı bana. Bak şarjörlerine. Doldurmuş da olabilir bu arada şarjörler tabii. Bence bu adam. Bence bu adam. Yüzde yüz eminim yani. Peki bunun arkadaşlar, kankileri bunu niye bıraktı gitti? Çok yara almış olabilirler. O adamı ben yok ettim ya. O adam yaşamıyordu yani. Kahveci çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Dördü, dördüncü ayın kutlu olsun. Bir de kademe üç. Yürü be. Kesene bereket dostum.
Yapma. Vay be, böyle bir şey var mıymış ya? Dormada giremem. Onu yapamam işte. Abi. Burayı kapattılar galiba. Buradan geçilmiyor artık bak. Geldi. Bot da olabilir. Sanki bana oyuncu gibi geldi. Neyse.
Bakalım filtre var mı? Şunlar ne çok lazım oluyor oyunun başında. O kadar lafını ettiniz Twitch sizi hot tüpçüler banlanmış. Hot tüpçüler banlanmadı ya. Panda. Hot tüpçüler banlanmadı. Hot tüpün şeyini değiştirdiler. Ee, almışız babacım. Adamı vurmuşuz. Aynen. Adamı vurmuşum, adam ölmüş. Sonuncusu da topuk. Ben görmedim ama cesedini adamın. Veya vurmadık, bombayla öldürdük. Bombayla da öldürmüş olabiliriz. Ban mı yedi bir tanesi canlı yayında? Kim ban yedi? Kaptan Lucas. Paylaşın ya, bilelim abi, ben Twitch'te yayın yapıyorum. <laughs> Çok merak ettim. Tıkladığınız zaman az önce bir tanesi önle, önerilenleri tıkladığınız zaman aa, Fox olan. Demek ki çok dikkati çektiler. Abi, yani abi. Yani abi. Olay çok kötü yere gidiyor artık yani. <laughs> Ne desem bilemiyorum ya arkadaşlar. Olay çok kötü yere gidiyor yani. Yani o Pandora'nın kapısı gibi, anladınız mı? Onu araladığınız zaman oradan her şey çıkar yani. Öyle söyleyeyim. Ya bu bir nevi şuna denk geliyor. Ben size açık açık söyleyeyim. Ee, acaba nereye kadar gidebilirim? Anladınız mı? Ee, ve emin olun buradaki bu işler şey gibi değil yani. Ee, bana soracak olursanız Twitch bir arayüz. Yani bu OnlyFans'a falan gidiyor yani, anlatabiliyor muyum? Ee, buradan bulunuyor, OnlyFans'a aktarılıyor diyeyim yani. Bence.
Yani Twitch'in müdahale etmesi lazım zaten abi. Twitch Amazon'un bir e, şeyi yani. E, firması yani. Amazon'un zannetmiyorum bu tür şeylere, yani bu tür şeylerle yan yana anılmak istediklerini hiç zannetmiyorum. Chat'te maşallah takipte. Bizim chat biliyor ya. Ben bilmiyorum, onlardan öğreniyorum. İşte akşam ben de eksiğimi gideriyorum. Öyle söyleyeyim. Bugün e, Bora banlamışlar. <laughs> Kaan sakin ol Kaan. Kaan sakin ol. Kaan sakin olur musun? <laughs>